Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz hafıza serimizi örneklendirmek istiyorduk. Bugün de sizlere biyolojiden bir sistemler konusuyla devam etmek istiyorum. Bu videoda sindirim sistemini nasıl bir zihin sarayına dönüştürebiliriz bundan bahsedeceğim. Şimdi zihin sarayından amacımız neydi? Bizim bir mekan oluşturmamız ve bize verilen bilgileri buraya yerleştirmemiz. Sistemlerde özellikle hangi bilgiler var? Çeşitli yapılar var ve bu yapıların işlevleri var ve bu işlevlerle alakalı detaylar var, anlatımlar var. Şimdi ben karşımda şu an on birinci sınıf M E B kitabının sindirim sistemi kısmı var. Orayla beraber size bir örnek oluşturmak istiyorum. Tabii ben tamamını yapmayacağım. Sadece nasıl bir yaklaşımla biyolojiye yaklaşabiliriz, sistemlere yaklaşabiliriz onu göstereceğim. Şimdi hani demiştim ya çeşitli yapılar var diye. Ben aslında bu yapılara baktığımda e, bana bir fabrika yapısını hatırlatıyor. Yani hani bu e, insan vücudunun o görüntüsü aslında o sindirim sisteminin o görüntüsü bana bir fabrikayı hatırlatıyor. Besin nasıl insan vücuduna ağızdan girip çıkıyorsa, çeşitli yollardan, aşamalardan geçip işlenip çıkıyorsa bu bana bir fabrikayı hatırlatıyor. O yüzden daha önce gidip gördüğünüz bir fabrika varsa ya da film sahnesinden böyle bir fabrika aklınıza geliyorsa ya da hiç yoksa bir fabrika hayal ederek başlayabilirsiniz. Tabii fabrikada ağızla başlamamız gerekiyor. Fabrika kapısını bir ağız olarak hayal edebilirsiniz. Belki fabrika kapısından fabrikanın girişine kadar olan kısmı bir e, yemek borusu gibi düşünebilirsiniz. Arada gırtlak hayal edebilirsiniz. Sonra fabrikayı da bir kazanı böyle bir mide gibi hayal edebilirsiniz. Yani kurmak istediğim bağlantıları görüyor musunuz? Atıyorum midenin yapısına uygun olarak bir kazan örneği oluşturuyorum. Fabrikada olabilecek bir nesne. Sonrasında ince bağırsağı mesela e, şu hani atık ayrışımlarında kullanılan bantlar oluyor ya, öyle bir şey hayal edebilirsiniz. Ve bu sıralamayla giden bir hayal zinciri oluşturabiliriz. Bir zihin sarayı oluşturabiliriz. Tabii biz burada gösterildiği gibi hani ağız, yutak, yemek borusu falan diye de gidebiliriz ama ben direkt e, mideden birkaç örnek yapmak istiyorum. Çünkü aslında sistemlerde detay çok. E, öğrenilecek şeyler çok. Mesela mide ile alakalı bilgilere baktığımızda burada bize bir şablon vermiş. Ve demiş ki mide ağzı dediğimiz kısmın ismi kardiyaymış. Tamam mı? Ben bu kavramı nasıl aklımda tutabilirim? Kardiya dediğim zaman aklıma benim kardiyo geliyor. Hani böyle spor yapan kişiler oluyor ya, öyle bir kavramı hatırlatıyor bana. O yüzden bu kazanın kapısında kazanın kapağını böyle dışarı doğru açan böyle kaslı bir kişiyi hayal ediyorum. Bu yani böyle kardiyo çalışan birini hayal ediyorum. Böyle fitnessçi gibi biri, tamam mı? Ve burada bu bana midenin girişinde kardiyo diye bir yapı olduğunu gösteriyor. Sonra mesela midenin bir de çıkışı var arkadaşlar. Onun ismi de pilor. Pilor da arkadaşlar mide çıkışında hayal etmem gerektiği için böyle kazanın alttan, hani nasıl bir kazan hayal edersiniz tabii tahmin edemiyorum ama alttan çıkışın olduğu yerde böyle kocaman bir pil hayal edebilirsiniz. Kazandan çıkmadan önce bu pile çarpıyor her şey, tamam mı? Ve bu hani e, Duracell pil gibi bir şey, böyle kocaman bir pil hayal edebilirsiniz. Ve bu pil de bana piloru hatırlatıyor. Ve hani ben eğer mide ile alakalı, mesela mide asidi ile alakalı bilgi yerleştireceksem kazanda böyle asitlerle dolu olduğunu hayal edebilirim. Ya da mesela e, mide ile alakalı hangi bilgi var?
E, proteinlerin sindirimi midede başlıyordu değil mi? Mesela ben protein deyince aklıma böyle kocaman bir biftek geliyor aklıma, tamam mı? Bu bifteği bu asite düşmüş hayal edebilirim. Bu mide kazanındaki asite düştüğünü hayal edebilirim. Sonra diyelim e, mideden çıktı, ince bağırsağa geçti. Ve ben zihin sarayında da hareket ettiğim için bu kazandan çıkan şeyler, bu hani atık dönüşüm bantları olur ya, öyle bir şey geliyor ve burada ayrıştırılıyor ya da ince bağırsakla alakalı olarak sindiriliyor. Şimdi tabii bilgileri öğrenmeye devam ederken ince bağırsağın görevi ne arkadaşlar? Emilim. Mesela o bir çöp bandı hayal ediyoruz ya, fabrika ortamından bahsediyorum hala. Bu çöp bandından giderken belli şeyleri makinaların aldığını hayal edin. Neleri alıyorlar mesela? Karbonhidratı, proteini, yağı ve bu saydığım kavramları birer görsele dönüştürmeniz, sembolleştirmeniz lazım. Bunları aldığını varsayın. Mesela mide ile alakalı hangi bilgileri öğrenmemiz gerekiyorsa, mesela villus'la alakalı zaten zihin sarayımızda bir örnek yapmıştık. Villayı hatırlatmıştı mesela. Bu tarz bilgileri e, ekleyebiliriz ya da ince bağırsağın çeşitli bölgelerinin çeşitli görevleri olabiliyor. Bunları yerleştirebiliriz banta. Yani örnekleri çok çeşitli arttırabiliriz ama benim değinmek istediğim nokta şu. Her bir adım attığımda özellikle biyolojide bana bolca detay yerleştirebileceğim bir mekan oluşturmaya çalışıyorum. Mesela atıkların ayrışım bandı dedim ya, onu hayal ettim. Bu bende hayal kurabileceğim uzun bir hikaye kurabileceğim belki bir mekan oluşturuyor. İlişkiler zinciri oluşturabileceğim bir mekan oluşturuyor diyebilirim. Aynı şekilde kalın bağırsağı yerleştirebiliriz. Bir de ne vardı? E, sindirim sistemine yardımcı yapılar var. Mesela karaciğer var, pankreas var, safra kesesi var. Mesela pankreasın ürettiği enzimler var. Bunların hepsinde mesela yardımcı yapı dediği için fabrikanın böyle bir yönetim kadrosunu ya da bir ek bina gibi bir şey hayal edebilirim. Çünkü doğrudan değil, ana hatta değil ama yardımcı oluyor tarzında. Mesela karaciğer vücudun en büyük organı ya, koskocaman bir şey hayal edebilirim. Ya da kara olmasıyla alakalı hikayeler kurabilirim. Böyle benzerlikler kurarak devam edebilirim. Sonrasında mesela karaciğer vücudumuzun en büyük organı arkadaşlar. Onunla ilgili karaciğerin büyük olmasıyla alakalı bir yapı oluşturabilirim. Mesela koskocaman bir oda hayal edebilirim. Ya da kara bir oda hayal edebilirim karaciğer isminden dolayı. İşte mesela karaciğerin bir sürü görevi var. Yüzden fazla görev var. Ve müfredatımızda da bir kısmı var. Mesela vitaminlerin depolanması gibi falan. Onu şey düşünebiliriz. Mesela odada bir kafes var. Yani zararlı maddeleri karaciğerimiz biliyorsunuz zararsız hale getiriyor ya da depoluyor. Bu kafesin içerisinde bu zehirli maddeleri tuttuğunu, zehirli böyle atık sıvıları tuttuğunu falan düşünebilirsiniz fabrika ortamıyla beraber. Sanırım genel olarak biyolojide nasıl bir yaklaşım sergileyebileceğimizi örneklemiş oldum bu videoda. Ve siz de kendinize göre bir hayal oluşturabilirsiniz. Şuna dikkat edin. Oluşturabildiğiniz hayal sizin bilgi ekleyebileceğiniz kadar geniş olsun ve sırasıyla aklınıza gelebilecek kadar, atlamayacak kadar da düzenli olsun. Mesela bir fabrika ortamı kurmak gibi.
Böyle bir ortam kurduktan sonra, ilişkilendirmeyi yaptıktan sonra arkadaşlar emin olun öğrendiklerimiz aklımızda çok daha kalıcı hale gelecektir. Yani ben bunları şu an anatomi derslerimde de kullanıyorum ya da biyokimya ile alakalı bir şey öğrenirken de kullanıyorum. Aynı lisede yaptığımı üniversitede de yapabiliyorum ve örneklendirmesi çok geniş. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda hayal kurarken aklınıza gelen farklı bir şey olursa onu yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve henüz hafıza serisini izlemediyseniz buradan hafıza serisini izleyebilirsiniz. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.